Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tecno telefon çift dokunma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Tecno telefon ayarları ekranında yer alan kolay erişim menüsüne tıklayın. Kolay erişim menüsünde özellikler seçeneğini göreceksiniz. Ekranı açmak için ya da kapatmak için çift dokun butonunu basmanız gerekiyor. Bu butona bastıktan sonra çift dokunmayı aktif duruma getirebilirsiniz. Çift dokunma sayesinde ekrana iki defa dokunarak açabilir ya da ekranı kapatabilirsiniz. Sadece bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Tecno telefon çift dokunma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.